Efe.
Efendim.
Anneciğim oyun vakti bitti. Artık yatma vakti. Yatıyorsun. Nereye? Aferin Efe yatağını açıyor ama yatağını açmadan önce yapman gereken ne Efe? Unuttun.
Ne?
Dişlerini fırçalamak. Güzel güzel annem. Arkaları da evet evet evet. Üst tarafları da. İyice bir de böyle yuvarlak çiz. Yuvarlak çiz. Evet evet evet. Her tarafı temizlendi mi? Biraz daha temizlemelisin bence. Ama su boşa akıyor. Suyu kapatmalısın. İsraf etme. Bitti mi? Birazcık daha. Fırçanı hafif ıslat. Şimdi suyu kapat.
Hayır.
Aa, bitti mi? Biraz daha fırçalasaydın.
Yok, bit, bit.
Tamam o zaman.
Bitmedi. Bir de şu kaldı. Bu kaldı.
Evet ama onlar bak orada hep onları kaldırmalısın. Evet. Şimdi anneciğim kalk hemen ağzını kurut. Evet kuruttun mu? Hadi Efe. Işığı kapat.
Görev tamamlandı.
Tamam şimdi. Nereye? Efe nereye?
Uyumaya.
Uyumaya mı? Ama önce ne yapman lazım?
Ne?
Anneciğim bak gözün mikrop kaptı. Gözüne göz damlanı damlatmamız lazım. Bekle bakalım. Neredeydi bu göz damlası? Hah, şurada. Tamam. Tamam. Anneciğim yatmazsan göz damlanı damlatamam. Yatar mısın?
Böyle böyle olsa olmaz mı?
Tamam olur. Sen şimdi ne yapacaksın? Aç gözünü. Gözünü açacaksın. Anneciğim gözünü aç. Şimdi sen pencereye doğru bak. Aferin gözün kafanı biraz daha.
Ya. Aa!
Şimdi o gözünü açmak yok hiç, tamam mı?
Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam. Anneciğim bak.
Gözüm ne oldu ya? Gözüm.
Ne oldu? Yanıyor mu?
Gözüm.
Bakayım annem gözüne.
Gözüm kaşınıyor.
Sakın dokunma. Hayır hayır gözyaşını sil silme. Efe, bunlar neden oluyor biliyorsun değil mi? Bunu niye kullanıyoruz? Ha? Bunu neden kullandığımızı biliyor musun? Çünkü ellerini çok iyi yıkaman lazım anneciğim. Yemek yedikten sonra ve yemekten önce.
Bu da bu.
Beni dinliyor musun?
Evet.
Ondan sonra meyveleri, sebzeleri yıkamadan elimize almıyoruz. Tuvaletten çıkarken ve tuvaletten, evet sadece tuvaletten çıkarken, tuvalete girerken elimizi yıkamamıza gerek yok. Tuvaletten çıkarken ellerimizi yıkıyoruz. Dışarıdan geldiğimizde ellerimizi yıkıyoruz. Değil mi annem? Ondan sonra da böyle göz damlalarını...
Evet, sonra bunu yiyoruz.
Hayır, bununla gerek kalmıyor. Şimdi yatağına yat bakalım. O oyuncaklarını at yerlere. Efe, düzgün. Şimdi kılıcını bence atma. Kırılır. Şimdi evet, onu da koy.
Ya.
Baba bir kitabını seçtin mi? <gasps> Kitabını seçmedim. Baba gelecek şimdi kitabını okumaya. Kitabını seç. Hangisini seçeceksin? Kral Şakir mi seçeceksin yine?
Hep, hep bunu
Tamam, hadi geç bakalım. Bence burada başka kitapları da vardı aslında. Seçebilirdin ama. Efe, inanmıyorum. Burada Kral Şakir posterleri var hep. Buraya mı koymuştum bunları?
Şimdi.
Yatma zamanı. Bekle, birazdan baba geliyor, tamam mı? Efe, gözünü böyle dinlendirirsen çok iyi olur. Anlaştık mı anneciğim? Horluyor musun Efe?
<laughs>
<laughs> Hayır, uyumamışsın. Hadi ben babayı çağırmaya gidiyorum. Bakalım. Evi, odayı da çok dağıttı. Bu ne hal böyle Efe? Bu kadar dağıtılmaz ki. <laughs> Oradan çıkar mısın? Bak şu taraftan çık. Efe şuradan çıkmaya çalış. Sığar mısın oradan? Emin misin? Çık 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 çık. Ay ne oldu? Efe ne oldu? Efe? <laughs>
Hadi oraya kadar gidebilir miyim sence?
Dene bakalım. Süper yüzdün ya. Mükemmel yüzdün anneciğim.
Ben yukarı çıkıyorum, sen beni izle.
Tamam hadi çık bakalım. Çık anneciğim, bakıyorum sana. Düşme. Ay ne oldu? İyi misin? Efe dikkat et anneciğim. Ne böceği? Aa, böcek var. Kaç kaç kaç. <laughs> Kardeşin nerede? Kardeşini bul bakayım.
Biraz böceğe bakacağım.
Git bak.
Böceği buradan bakacağım.
Git bak bakalım.
Şimdi böcek, böceklerin böcek. Girdiği yer burası.
Ay ben korkarım. Sen korkmuyor musun? Sen.
Doğru asla pes etmez.
Hadi bakalım o zaman. Koş onu öldür.
Hadi çık anneciğim, çık çık gel.
Çabuk çabuk çabuk. Gel hadi gel, boş ver, gel onu, gel bırak orada. Ay acaba Efe uyudu mu bakayım. Ay bu ne böyle ya? Ne korkunç bir maske. Bunu kaldırayım da maskelerinin arasına. Efe korkmasın. Efe uyuyor, ne kadar güzel. Efe? Anneciğim uyandın mı? Efe? Anneciğim? Efe? Efe uyanık mısın sen anne? Efe ne yapıyorsun anneciğim? Efe nereye gidiyorsun anneciğim? Efe, anneciğim. Anneciğim nereye gidiyorsun? Uyanmadın mı Efe? Efe. Efe. Efe nereye gidiyorsun anne? Efeciğim, uyuyor mu çocuk? Uyur gezer olmuş. Canım annem çok susadım demek ki. Uykuda. Sabah oldu aslında, hala uyanmadı ama. Allah Allah. Efe. Uyuyor. Efe. Tatlı uykular anneciğim. Uyudu demek ki. Ne yapıyorsun? Balonların arasında kayboldum. Fırlat bence hepsini havaya. Süper oldular. <laughs> Balonların altında kaldı Efe.
Roblox, Roblox, Roblox.
Efe bak.
Aa, Efe.
Elimde ne var?
Hadi canım.
<laughs> Bir sürü balon. Şişirelim mi onları sırayla? Dene bakalım, şişir.
Şişireceğim derken sen patlayacaksın.
Efe şişiremiyorsun. Ver ben şişireyim istersen. Şişirdin mi? Bu birinci balonumuz. Şimdi diğerini başla şişirmeye. İkinciyi de şişir. Tamam annem yeter, o da üçüncü. Üçüncüye geç artık, yeter. At havaya. Turuncuya geç şimdi.
Dur, geçiyorum.
Evet şimdi turuncu da.
Hayır, pembe değil.
Tamam hadi pembeyi al. Tamam anneciğim onu da atalım. Tamam şimdi diğerinde.
Turuncu.
Şimdi son turuncuyu önce şişir biraz. Şişir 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 şişir. Şişirmedin mi hala? Tamam at onu da havaya. Tamam kaldı mı bitti mi? Aa orada bir tane daha mavi. Maviyi şişir bakalım şimdi.
Neyle şişiriyor?
Kendisi şişiriyor, çok hızlı şişiriyor hem de. Şişti mi anneciğim? Bağlayayım onun ağzını, ver bana.
Birazdan patlayabilirim.
Tamam bunu da bağladım. Şimdi hepsini al bakalım. Topla eline lastiklerinden. Pembe. Tut bakalım pembeyi.
Pembe kek.
Lastiğinden tut. Evet. Turuncu. Tut bakalım lastiğinden. Tuttun. Sarı. Sarıyı da tuttun mu? Tuttun. Şimdi mor. Bakayım hepsini tuttun mu? Efe bakayım. Git bakayım öteye. Oo Efe bir sürü balonun var.
Kayboldum balonların içinde.
Teyzenin odasına gidelim. Onların hepsini havaya fırlatalım. Ne dersin? Hadi bakalım. Efe giremiyor musun? Teyze izin vermiyor mu oraya? Gir Efe gir, bir şey olmaz. Teyze saklansın.
Diyor balon.
Tamam annem oyna bakalım.
Uç balon uç.
Hepsini at bence ya. Baksana bir sürü var.
Ama ama biri gidince öbürü gidecek.
Tuttun Efe. Tavana yapıştı.
Aa, balon hakkım.
Anneciğim. Baksana tavana yapıştı Efe.
Onu vurmaya çalışacağım.
Onu vur hadi.
Aha. Hareket etti ama düşmedi.
Evet. Turuncuyla dene. Evet. Son bir tane vuruşta patlayabilir. Ay şey.
Ay patlayamaz mı?
Patlamaz patlamaz korkma. Dur bekle bekle bekle. Sarıyı at.
Aha.
Oley düştü hepsi. Efe düştüler.
Bunu da yapıştıracağım.
Ben de sana atacağım. Hepsi havalansın hepsi. Uçuşuyorlardı.
Oy. <laughs> Yine yapıştıracağım.
Yapıştır bakayım.
Olmadı.
Yapışmadı. O zaman bu balonlar da benim oldu.
Yok ya, onların hepsi benim.